Arkadaşlar videoya geçmeden öncesi ve efsane bir kanaldan bahsetmek istiyorum. Ahmet Polat adlı bir kanal. Şöyle banner olsun, profil olsun, cidden kaliteli bir kardeşimize benziyor. Böyle içeriklerine bakarsak arkadaşlar, oyun içerikleri olsun, şarkı olsun, böyle baya baya güzel küçük resimler olsun, cidden kaliteli bir kardeşimize benziyor dediğim gibi. Açıklama kısmına bu kanalı bırakacağım arkadaşlar. Gidip herkes abone olursa cidden çok güzel olur. Şu an 203 abonesi var. Şöyle bakalım istiyorsanız içeriklerine. Kaç tane videosu var? Baya 30-40 böyle baya bir sürü videosu var. Son videosuna arkadaşlar gidip Osman Kalyoncu'dan geldik yazarsanız arkadaşlar giden herkese abone olacağım. Şöyle Osman Kalyoncu'dan geldik yazarsanız gidip herkese abone olacağım arkadaşlar. Şu anda 203 abonesi var. Şimdi videomuza devam edelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Osman. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte biliyorsunuz arkadaşlar bir hafta önce bir tane video çekmiştim. Bu video bana sıkıntı çıkarttı arkadaşlar. Ne videosu çektin dersiniz. Müdüre çıkma teklif edenler oluyor. İşte öğretmenime çıkma teklif ettim videosu var böyle YouTube'da. Onları eleştirdim diye ben okuldan atılıyordum arkadaşlar. Az kalsın. Yani nasıl dersiniz, şimdi öğretmen nöbetçi öğrenciden beni yani yanına çağırdı. Dedi işte bu nasıl içerik. Bazı öğretmenleri beni takip ediyor arkadaşlar YouTube'dan. Yani orada soruyorlar derslerde işte ne tür bir videolar çekiyorsun falan. Arkadaşlarım diyor işte o YouTube'çu falan. Böyle arkadaşlar o öğretmen soruyor işte, bir anda rast gelmiş bir tane hocaya. Bu içeriğe denk gelmiş arkadaşlar. Sırf hocanın yüzüne blur ekledim diye o okuldan sanmışlar. Yani o öğretmeni o okuldan sanmışlar. Okulda o öğretmene benzeyen bir öğretmen bile yok. Yani ne kadar saçma bir şey olduğu için beni okuldan atılıyordum arkadaşlar. Bir içerik yüzünden okuldan atılıyordum. Babamı falan aramışlar işte. Yani ben hepsini dizayn ettim, anlattım hepsine. Dedim böyle böyle. Sadece bu videoyu çekenleri eleştirdim. Ben böyle bir video çekmedim. Dediler işte öğretmenine çıkma teklifi mi ettin, müdüre çıkma teklifi mi ettin? Bu nasıl içerik yani? Nasıl yani böyle videolar mı çekilir işte? Bu yüzden okuldan atılıyordum. Dediğim gibi 5. 6. dersteydik herhalde. Hoca beni yanına çağırmış. Nöbetçi öğrenciden yolladı işte. Nöbetçi öğrenci yollamış. Beni çağırdı yanına. Dedi böyle böyle nasıl içerikler yapıyorsun? Hocaya denk gelmiş işte gençler. O yüzden beni hoca yanına çağırdı. Anlatmasaydım okuldan atılacak duruma kadar geliyordum. Yani onların okuldan sanmışlar öğretmeni. Yüzüne blur eklemiştim zaten. Blursuz halinde gösterdim fotoğrafını. Bir sıkıntı çıkmadı. İnşallah okuldan atılmayacağım. Yani bir video çekiyorum, eleştiriyorum, okuldan atacak duruma geliyorum. Babamı da aramışlar, inşallah bir sıkıntı çıkmayacak arkadaşlar. Blursuz halinde gösterdim. Dedim işte içerik sadece. Ben bunları yapanları eleştirdim. O videoları çekenleri gösterdim. Hepsini tek tek anlattım. İnşallah bir sıkıntı çıkmayacak. Yani size anlatmak istedim bu içerik, yani bir içerik oluşturmak istedim. Böyle bir içerik çıksın dedim. Okuldan atılmak mı falan. Böyle bir içerik yapmak istedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Zil butonu açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bir video için bir video.